Evet, bugünü de lokeldi, mağazaydı, marketti, caddeydi derken bitirdik. Geldim bir duş aldım. Şimdi yat Allah, sabah tekrar git soğan doğra yer sil, gel tekrar işlerle koşuştur. Bu süreç benim bayağı böyle böyle ilerleyecek. Bir süre daha dişimi sıkıyorum, ne yapayım. Tövbeler olsun ya Rabbi. Nisan, Mayıs diyoruz, yaz gelecek diyoruz. Güneşli hava nasıl güzel ama bir yandan kar yağıyor. Yani gerçekten bu İstanbul'un havasına artık akıl sır ermiyor. Sabahları çıkıyoruz evden yorganla, öğlenleyin tişörtle, akşam tekrar kabana giriyoruz. Biz ne yazlık kaldırabiliyoruz ne kışlık kaldırabiliyoruz. Biz dört mevsimi bir günde yaşıyoruz. O arada da işte cam silip halı yıkamaya çalışıyoruz.
Bahçalarda kereviz, biz kereviz yemeyiz.
Ne yapaysınız Mori kız kardeş? Hava bugün pek güzel. Bak ben size sabah ne dedim? Sabah çıkın ta ki kar kaydı. Bak şimdi güneş açmış. Nasıl bile püfür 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 bak. Bugün anneme bir sürprizim var. 2 gündür dedim ki sana sürprizim var. Hepsi yarıldı çatladı ama sülemedim. Sülemem dedim. Gamze bile okka sıkıştırdı beni, hiçbirini sülemedim. Şimdi eve gidiyorum. Birazdan sürpriz gelecek. Acaba sürpriz ne? Arkadaşlar gümüşlüğün neresi sürpriz? Kız onu zaten o gün annemin yanında söyledim ya. Bu annemin hiç bilmediği bir şey. O gün ben böyle bir şeylere dikkat ettim. Bir şeyler gözüme çarptı. Dedim ki hadi şu da şöyle olsun. Gümüşlüğü zaten annem biliyor. Onun siparişini verdim ben. O gelecek. Gene tabii o da benim harika fikrim. Gerçekten o evden benim çıktığım o kadar çok belli oluyor ki. Gerçekten. Benim zamanımda neydi? Ey gidin. O ev benim elimde olsaydı. Neyse. Geçen öyle bir lavabonun altındaki dolaba baktım. Eski günler gözümde canlandı. Şöyle açardım da Hürrem Sultan'ın çeyizi gibi ışıl ışıl parlardı. Şimdi Mahidevran'ın bohçası. Neyse. İnsan anasının dedikodusunu da yapmaz ama içime atıyor. Attım içime. Ben de... Yalnız ne kadar nasipliyim bak, işten geldim. Komşularımız da yine aynı ikon sofraları, bakın sushi. Ondan sonra cuma bu tava böreği. Bu ne kız, tavuk ayağı mı bu? Şey, acılı ekşili tavuk. Görüyorsunuz mahallemizde 5 çayları bizim hep bu denli geçiyor efendim. Evet, annemin sürpriz hediyeleri geldi ama şu an haberi yok. Anne! Anne! Az bir baksana. Hele sesine şey. Bu arıtma niye su yakmıyor?
Arıtma niye mi su yakmıyor?
Az bak bakayım.
Az şuraya geç, şuraya.
Aa! Fırınım değişmiş.
Evet, o gün bir elime attım temizlemeye. Baktım ki hiç temizlenecek gibi değiller. Yenilerini aldım tatlım. O gün bir ocak sildim. Elime bir baktım ki bunların anası ağlamış.
Sürpriz sürpriz buymuş anne.
Hadi neyse, bu sefer gene benimkinin aynısını aldım. Gene her zaman gibi sidik yarıştırıyoruz. Oy, ağzıma bir tane armut attım. Gamze diyorum ki, benim storylerimi izlerken hiç diyor muydun acaba? Bu manyağın karısı buradan nasıl baş edecek diye. Ha?
Yo.
Ne diyordun benim storylerimi izlerken? <laughs> Ne? Söyle söyle.
O alan gerizekalı.
Görmüş ki bu oğlan gerizekalı, temiz evi temizliyor. Bu manyak mı? İşte dedim mi ki yani bir gün o manyağın evine ben de gideceğim. Ya.
O manyak kardeşim sen değil.
Teren ten terenenenem. Ele kınarsan başına gelir. Allah sen bilirsin. Üst katı bitirdik. Şimdi hemen alt katı hızlıca siliyorum, süpürüyorum.
Sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Kazanamadım sıla parası. Diğeri neydi? Şu an Gamze ile temizlik repertuarımızı genişletiyoruz.
Küçükken aynı türküleri söylüyordum.
Okulda hangi şarkıları söylediğimizi tekrarlıyoruz da. Bende şey vardı. Bizimki hep klasikti. Sabahlara dayan.
Kırmızı gül vardı.
O çok ağır. Bizde o yoktu.
Ama onu da söylerdik. Hep onu söylerdik.
İlkokulda.
Eyvallah. Bizim hocamız sazcıydı. Saz sever söyletir.
Ha, bizim müzik öğretmenimiz Türk Sanat Müziği şeyiydi. Hocasıyla. Şeyi söylüyorduk. O ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun?
Nasıldı ki bu?
Bilmiyor musun? Hep el ele gezerek. Bilmiyorsun, müzik yok.
No.
Kızılcıklar oldu seneler. <laughs>
Arkadaşlar notada lo var mı? Fa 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 lo.
İyi de bana diyor ki biraz notasını mırıldan. Ben ne bileyim?
Hayır notası değil.
Ne?
Nakaratını mırıldan dedim.
Tamam işte. Do re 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 mi fa sol la lo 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 si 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 do re de re re.
Ne alakası? Lan lo diye bir nota mı var?
<laughs> Sen benim sağdan girip soldan çıkmama dua et. Nay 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 nay. Söyle hadi.
Lo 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 lo.
Hadi söyle. Sen şey biliyor musun?
Ne ki bu? Bunu bilmiyorum.
Hayır hayır. Ah.
Nota mı?
Müziğin alfabesini işte, her notayı.
Notayı ne bileyim ben de bilmiyorum.
Zırıltı. Kendi biliyormuş ki bir de ben dedim.
Oğlum ben...
Ve sonunda yine bir Kadir Ezildi temizliği bitti efendim. Ama bu sefer nişanlım da bana destek oldu. Kendisine emekleri için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Arada böyle küçük eğitimler alıyor. Ne, nerede, nereye, nasıl silinir, ne nereye dökülür, ne yapılır, ne edilir. Muhteşem bir temizliği bitirdik. Şimdi güzel bir çay demledi bana. Ondan sofracığıma, ondan sonracığıma şimdi güzel bir çay içip Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz bak. Demek ki isteyince temizlik de yapılıyormuş, üstüne çay da içiliyormuş.